Kızlar, komşular, ben dolandırıldım. Bakın bir neler gelmiş neler. Bay internetten ne getirttirdim ben. Bu büyük bir tane nevresimim bakın. Çok süper. Nevresim çarşaflarım bak. Böyle. Alt çarşafı. Bak ben bunları ünlü bir yerden internetten getirttirdim. Nevresim diye. Tacın malı diye getirttirdim. Versin. Böyle bir şeyler katı vermişler bana. Biz yandık, siz yanmayın. Ben meyve toplamaya gittim de onun parasıyla aldım ben. Ben bunları toplayan koyan bir çerçeve yaptırın. Bir köşeye asın ben bunları. Unuttum neyi. Vallahi ben nerede görün oğlum? İnternette gezinirken bir baktım tacın malı diye kandık. Siparişi verdik.
Kendin mi verdin sipariş?
Yok gelinime söyledim. Gelinim de bana söylediydi zaten. Yorumlar yok iyi bir şey değildir herhalde bu site diye. Ben de yok hani böyle bir şeyi hiç beklemiyordum.
Sipariş.
Verdik siparişi. Bir hafta sonra geldi, böyle bir şeylerle karşılaştık. Gelince hemen paketi açtık, bir baktık, şok olduk zaten. Geri bir tane numara varmış, aradık. Böyle bir numara yok dedi.
Nereden alışveriş?
Dolandırıcı bunlar, dolandırıcı.
Güvenilir.
Allah kimseyi böyle bir şeyle karşılaştırmasın. Halal param gitti. Alın terim. Çok güzel şeyler gösteriliyordu. Dört tane kılıfı, bayağı büyük şeyinde çarşafı vardı. Çift kişilik nevresimi vardı. Çok hoşuma gitti, beğendim, siparişi verdim ama gele gele geldi. Çok alakasız bir bez parçalarını katmışlar. Yastık diye, kılıf diye bunları böyle beni kandırmışlar. Bunları katı vermişler. Böyle olur mu? Yazık, yazık. Yazık, millete çok yazık. Elinin emeği gözünün nurları hep boşa gitti milletin. üç yüz lira T L benim boşa gitti. Ben üç gün çapa yaptım bundan. Elimin emeği, belim ağrıyor, bacağım ağrıyor. Yoksa üç yüz lira falan para değil ama ben üç gün çalıştım buna. Emekle emek sarf ettim, boşa gitti. İnternetten yapacak olan insanlara tavsiyem bir belirli bir yerden, tanınmış bir sitelerden alsınlar. Böyle bir ben gibi kanmasınlar.